Yeni bir günden ve yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Ezgi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aslında kanalımı açma amacım olan çeyiz videosu çekeceğiz. Çeyiz videoma Ikea'dan aldıklarım ve Karaca'dan aldıklarımla başlamak istiyorum. Sizi kendi evimden açıyorum bu arada. Çünkü artık kargolarımın adresi olarak kendi evimi veriyorum. Ürünlerimin birçoğunu tamamladım ben. Artık böyle keyfe keder şeyler alıyorum. İkea ürünlerim geldi. Onları göstermek istiyorum. Onları paylaşmak istiyorum sizinle. Bir de Karaca'dan birkaç tane küçük kargom gelmişti. Onları da açmak istiyorum. Hem sizin için de fikir olmuş olur. Ben de aldığım ürünleri bayağı bir araştırma sürecim oldu. Çünkü biz yaklaşık 3-4 yıl öncelik kararı almıştık. O süreçte de benim yavaş yavaş istediklerimi alma şansım oldu. Ağır ağır araştıra araştıra aldım. Yani aslında çeyiz deyince biraz tuhaf geliyor ama en nihayetinde de çeyiz. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan Ikea'dan aldıklarımla başlayalım. Ben Ikea'dan çok fazla alışveriş yaptım ama dönem dönem alışverişler yaptım. Şimdi artık Ikea'da zaten pek çok ürünün stoğu bulunmuyor ve dolar endeksli olduğu için fiyatlar ütopik bir şekilde artıyor. Daha önce aldıklarım kolilerin içerisinde ama ben kolilerin üzerine içeriğini yazmayı unuttum. O yüzden hangi kolinin içinde olduğunu bilmediğim için bu son parti yaptığım alışverişte gelenleri göstermekle başlıyoruz. İlk olarak şöyle hemen bir fener, beyaz renk tercih ettim. Şuradan içi açılıyor. Bu küçük mumlardan konulabiliyor. Ben bunu bahçede kullanırım diye düşündüm. Siyahını da alacaktım ama siyah beyaz yapmak istemedim. O yüzden sadece beyazı tercih ettim. Hem daha ferah, daha aydınlık. Böyle bu şekilde. Ne kadar aldım bunu hatırlamıyorum. Zaten şu anda baktığımda stoğu yoktu. Yeni güncel modelleri gelmiş. İkea böyle klişeleşmiş ürünlerine zaman zaman tasarımını değiştirip gene aynı reyonlarda satışa sunuyor. Bunun da ince ve uzun çıkmış, onu gördüm. Ama ben bu modelini daha çok beğeniyorum. Böyle göstereyim. Benim aldığımda yanlış hatırlamıyorsam 80-90 TL gibi bir fiyatı vardı. Şöyle bu incelediklerimi aslında böyle buraya koyayım. Bunlar burada biriksin. Daha sonra bu Ikea'nın üçlü yapay bitkisinden aldım. Göstereyim size de. Çok güzeller. Ben bunlardan birkaç tane daha aldım. Annemin evinde de kullanıyoruz hatta. İşte banyoda kullanabilirim, mutfakta kullanabilirim. Girdikleri yere renk katıyorlar bence. Şöyle üçlüydü bu ya da dörtlüydü bilmiyorum. Bende 4 tane var. Dörtlüydü sanırım. Daha sonra göstereyim bir. Bunlardan ben dörtlü yaptım. Kupası var.
Böyle bir kasesi var. Bu kase çok güzel. Yulaf yapmak için, işte derin kase, cips için vesaire kullanılabilir. Çorba için aslında biraz büyük ama tam işte mısır gevreği, yulaf tabakları hazırlamak için çok güzel. Ben hatta bunu şu şekilde kullandım. Bizim evimizde de var. Oraya da almıştım. Bunda kahvemi içiyorum. Bunda da yulaf lapamı yapıyorum. İkisi çok güzel. İştah açıyor. Beyaz rengi seviyorum. Gerçi benim iştahım her zaman açık ama. Daha sonra şöyle göstereyim. Bu ikili mumluklardan, ikili değil bunlar, pardon, tek tek satılıyor. Şunlardan almıştım. Bunlardan 4 tane almıştım ama 2 tanesini kuzenime verdim. İsterseniz işte kahve yanında lokumluk olarak kullananlar var bunları. Daha sonra mumluk olarak kullananlar var, aydınlatma amaçlı. Reçel bile konulabilir, hani böyle kişiye özel porsiyonlanabilir. Böyle bende bundan 2 tane varmış. Ben daha fazla var zannediyordum ama belki farklı kolilerin içerisinde olabilir. Çünkü bir ara işte bu döner pizza bıçağı, Ikea'nın açacağı, soyacı, daha sonra neyi vardı? Daha sonra bu sarımsak ezicisinden almıştım. Onlar çok popülerdi. Bayağı ben Ikea'dan ürün aldım da. Bunlar elimin altında olanlar, hemen daha yeni gelen kargodakiler. Şu var ikili çırpıcısı metal. Bunu zaten hemen hemen herkes biliyordur diye düşünüyorum. İçerisinden 2 tane çıkıyor. Biz İzmir'e yakın olduğumuz için, yani Manisa aslında şöyle, Manisa merkezde ikamet ediyoruz biz. Jeopolitik konum olarak İzmir'e çok yakın. İzmir'in birçok ilçesindense biz Ikea'ya daha yakınız aslında. Bazen online'dan gidip aldım. Bazen Ikea'nın kendisine gidip Forum Bornova'dan aldım. Öyle söyleyeyim. Bu da ikili bir çırpıcı, güzel. Ama granitleri ve aldığım tefalleri çizebilir. O yüzden bunu çelik tencerelerimde ya da metal ürünlerde kullanacağım. Aynı o yanındaki ikinci çırpıcının bir de böyle silikon, plastik olanını aldım. Şuraları silikon gibi. Bunu rahatlıkla kullanırım yumurta çırparken vesaire. Yani çok amaçlı, güzel oluyor bunlar da. Bunda da stok yoktu. Hemen yakalamışken aldım. Gene ona bir benzeri. Bu aslında Ikea'da, Ikea'nın sitesinde de mağazasında da barbekü fırçası olarak geçiyor. Ama ben yumurta fırçası olarak aldım. Gerçekten bunlar daha hijyenik. Siz de bunları tercih edin bence. Fırçalı, kıllı olanlar var ya, yumurta fırçaları. Onlar dökülebiliyor. Zamanla işte yapıları bozuluyor. Hiç sevmiyorum ben onları. Bana hijyenik gelmiyor. Ama bu çok güzel. Silikon, tertemiz. Makineye de atarım. Elimde de yıkarım. Bir şu başlıklar takma değil ya Ikea'da. Kolay kolay deforme olmaz bunlar.
Ve şu çok meşhur spatulalar. Biz bunlardan annemin evinde de kullanıyoruz. Bir kek yapıyorum, hop hemen kabı sıyırıyorum. Granit sahanda yulaf mı yapıyorum, hop hop hemen karıştırıyorum. Krep mi yapıyorum, çeviriyorum. Çok amaçlı, bence güzel, silikon. Bayağı da sağlam bunlar. Ben bunun siyah beyazını mağazadan seçmiştim. Çünkü diğer aparatları da gene siyah beyaz renklerde tercih etmiştim. Ama online'da bunlarda renk seçeneği belirtemiyorsunuz. Pembesi var, yeşili var diye hatırlıyorum. Böyle siyah beyazı var. Seçiyorsunuz bu ürünü. Artık onların inisiyatifine kalmış. Hangi renk gönderirlerse. Bana pembe göndermişler. Mesela ben pembe seçmezdim yani. Gene siyah beyaz tercih ederdim. Ben diyorum ya, Ikea'nın gidişatını bilmiyorum. Ürün yok. Hiçbir şekilde ürün yok. Bir peçete bile yok. Bu peçeteliklerden yok. Amerikan servisler yok. Bir şeyin stoğu olsa diğeri yok. Ikea'da şöyle düşünemiyoruz artık. Biriktireyim de toplu alışveriş yapayım. Mümkün değil. Hem fiyat artıyor hem mesela bir ürün varken diğeri olmuyor. O yüzden bulduğunuzda kapın ürünleri. Çeyizciler bilir zaten. Trendyol'da dolap uygulamasında insanlar stokluyorlar galiba bu ürünleri. Böyle fahiş fiyatlardan satıyorlar. İlginç. Böyle bunu da göstereyim. Daha sonra bir mutfak makası. Bunu da çok uygun bir fiyata almıştım. Ben bunu da gene mağazadan almıştım diye hatırlıyorum. Şu kaşıklık, çelik. Bu çok fazla su lekesi yapıyor yalnız. Bunu annemin evinde de kullanıyoruz biz. Aşırı su damlası oluyor. Makineye hiç atmadık ama elde yıkasak da bu da su damlası yapıyor. Bunun bir de iki ebatı var. Bu küçük olanı. Daha sonra göstereyim. Mum. Ama ben bunu Ikea'dan almamıştım. Pardon. Şunlar için almıştım. Bir de ben bunların daha büyüklerini Madame Coco'dan almıştım. Orada kullanmak için. Bunları da içine almışım. O kolinin içerisinden çıktı ama herhalde bununla kullanmak için almışımdır. Nereden aldığımı hatırlamıyorum şu anda bunu. Ben diğer ürünleri de şu paket mandallarından aldım. Bunlar çok kurtarıcı oluyor. Her şeyi kavanozlamak mümkün değil bence. Mesela bir cips açıyoruz. Yarım kalıyor paket. Gerçi ben yarım bırakmam hiçbir cips paketinin, mutlaka hakkını veririm. Ama farklı bir şey olabilir. Ben bu kurtarıcı oluyor ve bayatlamasını engelliyor. Bunu da almıştım. Bunu da mağazadan almıştım. Öyle gittiğimde küçük küçük hoşuma giden şeyleri alıyordum. İyi ki almışım. Ben çünkü hep kafamda şey vardı benim. İki alışverişimi en sona bırakayım. Bütün eksiklerim çıkar. İşte Karaca'dan aldıklarım, Portland'dan aldıklarım, Linens'ten aldıklarım, English Home'dan aldıklarım çıkar. Bakarım neye ihtiyacım var. Biliyorsunuz Ikea'nın ürünleri daha düz, daha kullanışlı aslında bir nevi ama yemek hazırlamada daha çok ben İkea tercih ettim. Sofra ve sunumda çok fazla İkea tercih etmedim, öyle söyleyeyim.
Olmazsa olmaz un eleği. Böyle göstereyim. Zaten Ikea'ya gittiğinizde o mutfak alanına girdiğinizde ilk önce bizi karşılayan bu un eleği, bir de bu çiftli çırpıcılar falan var. Bunu ben çok önce almıştım Ikea'dan gene. Bir arkadaşım vardı. Bizden çok önce evlenmişti onlar. Orada görmüştüm. Hatta demiştim un eleği de almazsın yani çeyizine ama alıyormuşsunuz arkadaşlar. Güzel oluyor gerçi. Kullanmıştık. Hatta onda kullanmıştık. Pişi yapmıştık. Pişiyi bilir misiniz bilmiyorum, beni nereden izliyorsunuz. Biz Ege'de pişi diyoruz. Pişi hamurunu yapmadan önce unu elemiştik. Çok güzel kabarmıştı. Bu bu şekilde. Şöyle bir askılık aldım. Bunu da kargo fiyatı çok ekstrem, yüzdelik oranıyla alıyor İkea. Bir kampanya mı vardı? Tam şu an net hatırlamıyorum. O yüzden eklemiştim sepete. Buna da takı asanlar gördüm. Kravat asanlar. Şöyle şu araları bunun açılıyor. Havlu asanlar var. Bu da bu şekilde. Bulaşıklık olayını göstermek istiyorum. Bu böyle bir kombin. Benim yaptığım. Ve bu. Şu bir bulaşık matı. Kurulama matı. Açılıyor. Açıldığında ebatı daha da büyüyor. Der miyim? Ben bulaşık selesi asla kullanmak istemiyorum. Hep öyle düşünüyordum. Bulaşık selesi kullanmayacaktım. Bir alternatif arıyordum. Bunu ilk gördüğümde bana çok fazla mantıklı gelmedi. Güven de vermedi. Çünkü böyle bakıyorum sünger gibi bir şey. Bunun ben fıstık yeşilini de aldım. Fıstık yeşilini açtım ve kullandık annemin evinde. İkea bence bazı ürünleri yapıyor, oluyor. Çok çabuk, çok hızlı kurutuyor. Kesinlikle işte böyle bir el havlusu açarsınız, onun üzerinde kurutursunuz ya da mikrofiber bir bezin üzerinde kurutursunuz. Unutun. Öyle bir şey değil. Ne işte böyle tozcuklar, partiküller bırakıyor üzerinde. Tertemiz kurutuyor. Nem yok, koku yok. Bundan böyle bulduğunuzda bence Ikea'ya gittiğinizde ya da İkea sipariş verecekseniz bundan stoklayın. Şu an fiyatı 65 lira civarlarında diye ben hatırlıyorum. Bak bilirsiniz İkea ile ilgili net fiyat ibaresi kullanamıyorum. Daha sonra bu fırçası var. Bulaşık fırçası böyle yapışıyor. O çok güzel, hoşuma gidiyor. Bundan yok şu an stok mesela. Bundan yok. Hatta ben bundan aldığımı unutmuşum. Anneme almıştım. Arıyorum stok, bakıyorum. Sürekli herkes stoklamış. Bir tek bu fırçayı ben gördüm. Dolap uygulamasında 100 liraya satanlar var. Ya 5 liraya, 5,5 liraya falan alıyordum ben bunları. Dedim acaba anneminkini mi alsam götürsem diye. Sonra bir açtım çıktı. Kendimi şanslı hissediyorum. Şöyle.
Bunu da buraya koyayım. Bu işte sıvı sabunluk mu dersiniz artık, deterjanlık olarak kullanacağım ben. Plastik bir ürün. Bunun da gene fuşyası, fıstık yeşili ve siyahı var. Ben siyah tercih ettim. Mutfağımı bilmeden önce almıştım galiba. Şunu mutfağımı bilmeden önce almıştım. Sonra bunu aldım. Çünkü bu yoktu ben alırken. Beyaz cam şişede olanı vardı. Hatta da Ezgi öyle almıştı. Ben bunu bulunca internette bunu aldım, hemen tamamladım. Süngerlerini aldım. Böyle göstereyim. Üçlü. Bunun da yaklaşık fiyatı 16 TL gibi bir rakam olması lazım üçlüsü. Şurasında kalın böyle telimsi bir yapısı var. İçi de sünger. Ezgi'ye yaptık dediğim gibi böyle bir kombin. Ezgi süngerden hiç memnun kalmadı. Bakalım ben kullanınca memnun kalacak mıyım? Bunları da böyle alalım. Daha sonra bu da uzunca bir süre stoğa girmedi. Almayı düşünmüyorken gidiyordum Ikea'ya, böyle yığınla bunları üst üste koymuşlar. Ben almaya karar verdim. Birkaç tane çeyizci arkadaşın sayfasında gördüm. Hem takip ettiğim YouTuber'da gördüm. Kullanması falan hoşuma gitti. Yoksa ben bir dünya kesme tahtası aldım. Ahşap aldım, bambu aldım, English Home'dan plastik aldım, mermer bile aldım. Bunu da almak istedim. Bekledim, bekledim, stoğu yoktu. En son verecek olduğum kargo siparişleriyle birlikte bir baktım kritik stok diyor. Ekledim hemen sırf bunu kaçırmamak için. Beklediğim birkaç şey daha vardı. Verdim siparişi, aldım. Bu ikili arkadaşlar. Ben bunu birini sebze birini et olarak kullanırım. Hem renklerinden de ayırt ederim. Bakteri üretmemiş olur. Bulaşık makinesinde yıkanılıyor mu bilmiyorum. Ama ben yıkarım. Aa, yıkanmıyor galiba bulaşık makinesinden. Yok. Şöyle ibare var. Bilmiyorum. Ben atarım, bir denerim şans. Şimdi çok güzel bir şey geliyor. Star bir parça. Bence bu star bir parça. Hemen açayım, bunu açmamışım bile. Şu makas evet işime yarar. Hemen açıyorum. Birlikte bakalım. Umarım çizik falan yoktur. Bilerek internetten aldım. Çünkü mağazada baktıklarım poşetli ama şöyle poşetli, yani kapalı değil, böyle açılmış içine koymuşlar. Harita gibi olmuş, çizilmiş. İnsanlar da artık nasıl inceliyorlar ürünleri ben bilmiyorum. Hop, açıl bakalım. Açtım. Ay, bunda da mı çizik var? Sakın. Bazı şeyleri hiç kafaya takmıyorum. Çok relaksım. Bazı şeyleri de çok fazla kafaya takıyorum. Ama hiç arkada falan, yani bu paketlerken olmuş tahminen. Bakayım. Var gibi ya. Var gibi, var gibi. Ama çok yakından bakmayınca belli olmaz. Bir yıkamak lazım bakalım. Yıkayınca nasıl olacak. Bunun ben peçeteliğini almıştım. Şu an stokta yok. Peçeteli de çok fazla su lekesi yapıyor. Su damlası yapıyor. Aldığımda kenarında böyle etiket kalkmış gibi olmuş. Hani kullanmak için yıkamadım. O etiket çıkarmak için yıkarken hepsi yıkanmış oldu. Aynı böyle pirinç renginde. Bununla aynı seri zaten. Onu da almıştım. Onu da gösteririm bir ara. Ben bu tepsiyi zaten sunumlarda kullanmayı düşünmüyorum.
Çay servisinde, kahve servisinde de kullanmayı düşünmüyorum. Böyle bu masanın üzerinde kullanmayı ya da orta sehpanın üzerinde kullanmayı düşünüyorum. Bunun içerisinde de English Home'dan bu Blue Blanc vazolar var. Onlardan sipariş ettim. Bir de bu topları var sitesinde English Home'un. Gene mavi porselen toplar görmüşsünüzdür. Onlar da çok şık. Onlardan bir tane alıp, bir tane vazo alıp, daha sonra bir de güzel kokulu mum alıp, belki oda kokusu da alabilirim. English Home Mediterranean kokusuna bayılıyorum ben. Çok asil bir koku. Zaten English Home mağazalarına girdiğinizde de böyle direkt buram buram gelen koku var ya. O koku Mediterranean lacivert ambalajda olan. Bir de ondan alırım. Onun da çünkü şişesi falan goldlu. Onu kullanırım. Kolonyasını alırım. Öyle bir geçenlerde Karaca'da üçlü bir set vardı. Kolonyası, oda spreyi ve mumu vardı. 99 TL'ydi. Beyaz sabunluydu. Onu tercih etmedim. English Home'unkini alacağım. Biraz indirime girmesini bekliyorum. Tepsim de bu şekilde. Göstereceğim hemen. Şu. Kurulumunu yapamadım bunun henüz. Yani kurulum derken açacağız galiba. Bu alta gelecek. Buradan hasır iplerle bağlamışlar. Bunu Mahir bana yapabilir. Ben sebzelik almadım. Patates, soğan koyuyorlar ya tenekelere. Onlardan almadım. Bunu aldım Ikea'dan. Bunun içerisine koyacağım patates, soğan. Bu mutfakta yerde durur tahminen. İçerisinde atılmamış fırın kağıtları var ya, onlardan koyarım. Daha açmadım bunu da. Böyle kurulumu yapılacak. Oraya koyacağız. Bunların fiyatı almayı düşündüğüm zaman o zamanlar hatta ben banyoya 2 tane almak istiyordum bunlardan. 100 TL, 120 TL falandı. Dönüp bakmıyorduk bile. Bunun güncel fiyatı 230 TL gibi olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Ikea'dan aldım. Son ürün. Sulama kabı. Mavisi vardı. Uçuk mavisi gelmiş. Bu kremi en eski olanlardan. Bunu hatırlıyorum. Arkadaşım Muki'de vardı bu. Balkonunda kullanıyor o da. Çok hoşuma gitmişti. Ben mint mavisini mi böyle alsam, açık mavisini mi alsam diye düşünürken metal olanlarını gördüm. Ama metal olanlarda da olumsuz yorumlar vardı. Paslanma yapıyor, delikleri çok fazla paslanıyor. Fiyat farkı da vardı biraz arada. O yüzden bunu tercih ettim. Hem plastik, en azından bir şey olursa yıkarım. Bahçede kullanmayı düşünüyorum bunu da. Aksesuar olarak çiçeklerimi sularken. Bunun da 30 TL gibi bir fiyatı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, İkea ürünlerim bu kadar. Şimdi Karaca ürünlerine geçeceğiz. Dediğim gibi Karaca kargom gelmişti. Onları açalım. Onlarla ilgili bilgi paylaşayım sizinle. Karaca ürünlerini konuşalım, inceleyelim biraz da. Evet, aldığımız yerden Karaca ürünleriyle devam edelim. Karaca'dan bir kargom geldi. Victorinox'un soyacağını aldım. Siyah renkte. Karaca'nın sitesinde satılıyor bu Victorinox'un ürünleri.
Çok fazla bunu övdüler. Ben de aldım. Yoksa belirttiğim gibi Ikea'dan açacak, soyacak hepsini almıştım. Türbüşon, sarımsak ezeceği. Bu Victorinox'un ürünü. Çok uzun ömürlü olduğu söyleniliyor. Çünkü diğer soyacaklara oranla fiyatı biraz yüksek, muadillerine oranla. Aldım bakalım, deneyeceğim. Memnun kalırsam daha farklı olanlarını da alırım. Bu domates vesaire daha ince kabuklu ürünleri, kivi falan, onları soymak için diye biliyorum. Bir de gene böyle Karaca'nın çok tatlı bir ürünü var. Şöyle göstereyim. Kübik havan. Bunu tamamen aksesuar amaçlı aldım. Çünkü ahşaplarda ve plastiklerde bakteri üretiyor. Sarımsak. Mermer olanı ya da pirinç olanı kullanmak gerekiyor. Ama bu benim çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Böyle. <laughs> Bunu aksesuar olarak kullanabilirim. Çok hoşuma gitti. Rengi de tam ceviz rengi, koyu. Bu renkte ahşapları çok seviyorum. Genelde mesela çerez kasesi falan da tercih ederken bambu olanları hep bu renklerde seçtim. Mudo'nun renklerine de benziyor değil mi? Bir de böyle bu Karaca kübüğümüz var. Minnoş bir şey. Çok tatlı. French press almıştım. Karaca çok güzel online alışverişte. Maşallah diyeyim. Ben aldığım hiçbir üründe kırık, hasar sorunu yaşamadım. Sadece bazen aynı üründen 2 tane 3 tane alıyoruz. İlk 3 partiyi bir gönderiyor. Kargosu da güzel. Sendeo diye bir kargo firmasıyla çalışıyorlar. Açayım bunu da. Bayağı sarmışlar. Bu ufacık ürün için bile kolileme yapıyorlar, sarıyorlar. French press. Kutusu Gold Rose. Ben Gold aldım diye hatırlıyorum. Bunu da pandemi sürecinde almış. İçine sarmışlar. Ha yok, Gold Rose'muş. Aynı birebir kutuda gözüken gibi. Kaç milim? 350 ml. 350 milim. Aa, bakın böyle içinde ölçeği de var. Bunun gold'u vardı. Gold olanın kulpları çok inceydi. Bunun kulbu biraz daha kalın. Kahve köşesi yaparsam orada da kullanırım. Şurada Karaca ibaresi var. Güzel gayet, ben beğendim. Koyalım. Altı silikonmuş bu arada. Şimdi fark ettim onu da. Daha sonra başka Karaca'dan ne almıştım? Bunu göstereyim. Magic çerçeveler. Bunlar çok hoşuma gidiyor benim. Bakın. Böyle bir çerçeve. Çok kibar, çok naif. Arkadaki camı çıkıyor. Araya fotoğraf koyuyoruz. 15'e 21'lik bir çerçeve bu. Bunu da böyle koyalım.
Bunun fiyatı yaklaşık 90 TL hatırlıyorum ben. Ama güzel bir çerçeve. Sade, şık bir çerçeve. Karacaların arasına bir de koleksiyon sıkışmış. Ben kahve fincanlarımı ve çay takımlarımı önden getirmek istedim. Çeyiz sermesi içeriği bilinmez kutunun üst üste konulur. Bir tane üründe hasar gördüğünde zaten takım olmaktan çıkıyor. Bizimle birlikte yaşamayacak. Ben her zaman bunu söylüyorum ama tedbirli olmakta fayda var. Bunun tabakları çok hoşuma gitti. Zaten ben koleksiyonun bütün ürünlerini çok beğeniyorum. Faruk Malhan tasarımı bunlar. Ben koleksiyonun daha ilk bu Mikasa Mor, Portland, Karaca Satürn çıkmadan önce kendi Sufi yemek takımını da çok beğeniyordum. Yuvarlak geçişler. Daha sonra Mikasa Mor yaptı, Portland yaptı. Hatta benim yemek takımımda Karaca Satürn. Onu da gösteririm, açarım bir ara. İçerisindeki çay bardaklarını göstereyim. Ay çok zor çıkıyor. Heh, çıktı. Altı oymalı. Burada da bir çıkıntı var. Üstüne oturuyor. Zaten genelde fincanlarda ve çay bardaklarının tasarımı böyle oluyor koleksiyonun. İnce bir cam. Ben bir tane beyaz sade koleksiyonun kahve fincanını almıştım. İstersen bu tabakları onunla da kullanabilirim. Böyle üzerinde mitolojik desenler var. Güzel. Çok detaylı incelemeyince belli olmuyor. Ve her tabakta da farklı modeller var. Burçlar gibi falan detaylar var üzerinde. Bilmiyorum gözüküyor mu? Açtırayım biraz. Goldları falan çok güzel. Kızıllı bir gold değil. Doreli bir gold değil. Ben zaten aldığım şeylerde doreli gold olmamasına özen gösterdim. Koleksiyonu çay takımı. Bunu 6 kişilik aldım. Misafirlik ben 12 kişilik bir çay takımı almıştım. Günlük çay takımı da almıştım. Bu da hoşuma gidince almak istedim. Hemen gene bunun içerisinde de fırın kabı var diye tahmin ediyorum. Evet. Bunu da açayım hemen. Biraz zor açılıyor. İkili çünkü. Böyle. İçerisinde bir tane daha küçüğü var. Burada o da ikili. Şu. Bakar mısınız ne kadar tatlı. Şöyle göstereyim. Çok güzel. İçerisinde böyle mavi desenler var, çiçekler var. Fırın kabı. Hemen iki kişilik bir şeyler yapmak için ya da fırında garnitür yapmak için, kremalı herhangi bir yemek yapmak için bence çok güzel. Böyle sunumlarda da kullanılabilir aslında. İkili, bir de bir boy küçüğü var. O da burada bunun içerisinde. Bunu da koyabilirim. Ve son olarak Bu Karaca'nın Amerikan servislerinden aldım ben, yuvarlak. Bunu da gayet güzel sarmışlar. Ama çok kırışmış kolinin içerisinde. Bundan tam yaklaşık böyle göstereyim. 6 tane yaptım. İkişerli olarak satılıyor bir paketi. İndirimdeydi. Karaca'nın online sitesinde bir indirim vardı. Ondan faydalandım. Hemen sepete attım. İlk önce 4 tanesini ekledi. İkisini eklemedi. Daha sonra 2 taneye de stok verince hemen onları da ekledim. Böyle 6 tane yaptım. Ama bu masanın üzerinde bile çok güzel durdu. Gold çatal bıçak takımıyla, o bahsettiğim Karaca'nın Satürn yemek takımıyla çok güzel olur diye düşünüyorum. Bu da bu şekildeydi. Bundan da evet 6 tane var. Evet arkadaşlar, bugün sizinle paylaşacağım ürünler bu kadardı. Dediğim gibi daha önceki videolarımda da gerekli gereksiz çok fazla çeyiz aldım. Daha demirbaşları sizlerle paylaşmadım. Yemek takımım, granit tencerelerim, Tefal'in Ingenio tencereleri, çatal bıçak takımlarım, su takımlarım. Bunları da ayrı bir videoda detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım aldığım ürünleri beğenmişsinizdir. Çok çok daha güzelleri isteyen herkese nasip olsun. Çeyizci arkadaşlarla zaten iletişim halindeyiz genelde. Herkes bir indirim yakaladığında ya da güzel star bir parça gördüğünde birbiriyle paylaşıyor. Ben de bu sayfaları hep takip ediyordum. Orada gördüğüm, beğendiğim ya da online'da dolaşırken hoşuma giden şeyleri almaya çalıştım. Allah huzurla, sağlıkla, mutlulukla kullanmayı nasip etsin hepimize. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.